Hem bu süreci nasıl geçirdi? E, onu biraz konuşalım. Şimdi depremzede sağlık çalışanlarının zaten birine yardım etmesi im- imkansızdır diye düşünüyorum.
Şimdi sağlık tabii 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 tabii. Şimdi Ayşegül Hanım bak geçen e, basına yansıdı. Yani biz üzülüyoruz tabii sendikacı olarak, sivil toplum kuruluşu olarak. Şimdi Sayın Sağlık Bakanımız orada bir hastaneye gidiyor. Deprem bölgesinde e, depremin yedinci günü. E, oradaki yine bir sağlık çalışan arkadaşımız diyor ki Sayın Bakanım biz yedi gündür diyor öldük bittik çok zor durumdayız diyor. Yani bu konuyla ilgili derdini ifade etmeye çalışıyor. E, Sağlık Bakanımız yürüyerek yoluna devam ediyor. Sağlık çalışanımızın e, durup dinlemiyor iki dakika. Üzücü bir durum bana göre. E, yürüyerek yoluna devam ediyor. Arkadaşımız ısrarla bir şey anlatmaya çalışırken yanındaki bürokrat da diyor ki görevdesin biliyorsun değil mi diye sağlık çalışanı tehdit ediyor. Bakın bunlar gerçekten çok üzücü şeyler. Şimdi o deprem bölgesinde e, bizim arkadaşlarımız kendi eşi çocuğu hayatını kaybetmişken orada çalışan arkadaşlar vatandaşlara yardımcı olmak için çabaladılar, uğraştılar yani. O yedinci gün mesela bizim Abdullah Gül kardeşimizin, temsilci arkadaşımızın e, eşinin e, cenazesi yedinci gün enkaz altından çıkarıldı. O yedi gün boyunca insanlar orada <clears throat> eşi enkaz altındayken yaralılara ya da enkaz altındaki vatandaşlara yardımcı olmak için çırpındılar. O halde. Şimdi psikolojik olarak düşünün yani benim eşim ya da evladım enkaz altındayken e, ondan vazgeçmeyip yani e, hizmetten vazgeçmeyip onun çabasını göstermek öyle her e, baba yiğidin yapacağı harç değil o yani.
Herkesin harcı değil.
Benim aklım oradayken diğer taraftan bir başka vatandaşımızı e, yardımcı olmaya çalışmak yani kolay bir iş değil. Ama tabii bizim sağlık çalışan arkadaşlarımız genel olarak bu bilince sahip olduğu için elbette e, ellerinden gelen gayreti sarf ettiler, gösterdiler. Yani o bölgede çalışan tüm sağlık çalışan arkadaşlarımız hepsi de birer deprem, depremzede aynı zamanda. Yani evi yıkılmış, ne bileyim yakınını kaybetmiş ya da yaralanmış her neyse. Bunu unutmamak lazım. Ee, tabii biz orada bir açıklama yapmıştık. Sayın Sağlık Bakanımız da bu konuda hassas davrandığını biz inanıyoruz. Yani daha sonra bir yönetmelik yayınlayarak bunu yaptılar. Yani o bölgede bulunan sağlık çalışanlarımızdan isteyen arkadaşlarımızın diğer bölgelere tayini yapılması, yine o bölgede yakınları olan e, sağlık çalışanlarımızın ister istemeleri durumunda deprem bölgesi tayinlerinin yapılması ilgili ya da geçici görevlerinin yapılması ilgili e, bir talepte bulunmuştuk. E, bakanlığımız o konuda bir adım attı, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum ben. Bu da güzel şey tabii yani duyulmamız. Yani buradaki uygulamaların <clears throat> ayakları yere basan, yani o sağlık çalışan arkadaşlarımızın da e, dertleriyle ilgilenilebilecek uygulamalar olmasında e, büyük fayda var.
Hı hı. Buradan e, gönüllü gidenler de çok oldu sağlık çalışanlarından.
Ve tabii çok oldu, çok oldu.
Ki e, gidenlerle konuştuk zaman zaman herkes şunu söylüyor.
Tabii.
Yani on yıl yaşlandım.
Tabii.
Gerçekten oradaki o görüntüleri görmek, e, birilerine yardım etmeye çalışmak hiç öyle televizyondan izlendiği gibi değil.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Kesinlikle.
Sağlık çalışanları bunu belki çok çok daha uzun e, süre gerçekleştirdiler.
Tabii. Evet.
E, onlar da insan.
Kesinlikle insan. Yani oraya gidip gelen çok arkadaşımız oldu. Daha halen giden arkadaşlarımız var. Ee, yani orada parçalanmış insanları görmek yani kolay iş değil onlar. Yani E, hatta depremde daha halen gözümüz önüne gitmeyen görüntüler var mesela.
Tabii.
E, çocuğu enkazın altındayken elinden tutan baba, oradan ayrılmayan saatlerce. Mesela çocuğunu kucağına almış giden baba, yani cesedini.
Evet.
E, bak çocuğun cesedini kucağına almış gidiyor vatandaş. E, çevresindekiler hep aynı e, üzüntüyü yaşadığı için onu gören bile yok. Dümdüz gidiyor vatandaş. Bir tanesi mesela motoru koymuş cesedi motorla götürüyor. Ya bunlar tabii çok acı şeyler. Allah inşallah bir daha göstermez ama e, tabii biz tedbirimizi almamız lazım. Yani yeter artık yani gerçekten de bu ülkenin imar durumlarının yeniden elden geçirilmesi lazım. Yani ne bileyim alüvyonlu topraklar, bataklıkların üzerine bizim bina yapmamamız lazım. Mesela Türk tarihine baktığımızda bizim binalarımız genelde dağ eteklerinde, daha sağlam yerlerde. Ama şimdi tarım arazilerinin hepsi bina oldu. Yani şu Bornova, Bayraklı biliyorsunuz buralar hep hep patlıcan tarlasıydı buralar yani zamanında marul dikiliyordu, patlıcan dikiliyordu.
İmara açıldı, evet. Evet, bizim de içinde bulunduğumuz bölge.
Şimdi her yer bina oldu ve altı bataklık yani. Gerçi yeni teknolojiyle kazık çakılıyor bilmem ne oluyor ama ha ben psikolojik olarak inanamıyorum yani. Ne kadar kazık çaksan da altı sanki bataklık gibi geliyor bana.
Bir de verimli tarım arazisini neden e, yerleşim yeri yapalım?
Aynen. Kesinlikle.
Üretim ne kadar kıymetli.
Belki de elli yıl, yüz yıl sonra o binaları yıkıp belki gene tarım arazisi yapacağız yani.
Evet, ama giden canların bedelini tabii kimse ödeyemeyecek.
Yani tabii kimse ödeyemeyecek.
İzmir'de de çünkü hala sıkıntılar devam ediyor, bitmiş değil.
Tabii. Aynen. Bakın Ayşegül Hanım, İzmir depremini yaşadık. Yani biz bunu yine dile getirdik ama Van Erciş'te deprem oldu. Van'daki yani Erciş'teki memurlara deprem tazminatı ödedi. Yani burada İzmir'de tabii depremle ilgili biliyorsunuz yani sonuçta tehlike boyutunun yüksek olduğu illerimizden bir tanesi.
Hı hı.
İstanbul, İzmir. Şimdi Van Erciş'te deprem oldu. Memurlara deprem tazminatı ödendi. Adıyaman'da deprem oldu. Memurlara deprem tazminatı ödendi. İzmir'de deprem oldu. yüz on bir miydi? Hayatını kaybeden vatandaşımız yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Ee, İzmir'de deprem oldu. Bir tane memuru deprem tazminatı ödenmedi. Yani şimdi biz Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin sınırlarında değil İzmir, değil mi? Yani İzmir il olarak ödenmese bile, yani kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Ee, yani o bölgede oturan, ikamet eden, depremden etkilenen, Bayraklı, Bornova bölgesinde olan e, memurlarımızı ödeme yapılabilirdi. Yani bunu illa ödensin ödenmesin demiyorum ama hani ülke bütünlüğü açısından bir birliktelik sağlamak adına bunu söylüyorum. Yani bu sefer ne oluyor? Biz arada diyoruz İzmir ötekileştiriliyor. İzmir sağlık yatırımları konusunda geride bırakıldı diyoruz. Ondan sonra diyorlar ki yok öyle bir şey. Var öyle bir şey. Bakın şu an İzmir'de bizim <clears throat> sağlık kuruluşlarımızın depremle ilgili geçtiğimiz günlerde biz e, İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nde bir yazı yazdık. Yani sağlık kuruluşlarımızın depreme dayanıklılığıyla ilgili. Sağ olsunlar cevap vermişler. Tabi bu sıkıntı bugünün bürokratlarından değil. Yani sonuçta yılların verdiği bir birikim bu.
Ama sonuç olarak bunun çözülmesi gerekiyor mu?
Son, çözülmesi gerekiyor kesinlikle.
Gerekiyor.
Yani bunu E, şimdi mesela İzmir...
Biz suçlu aramıyoruz. Can kaybı olmadan çözelim.
Ya suçlu aramıyoruz. Tabii tabii kesinlikle. Yani orada bürokrat arkadaşlar da bizim arkadaşlar. Bizim onlarla bir sıkıntımız yok ama hani gönül şunu istiyor. Yani şimdi biz diğer illerde de geziyoruz mesela. Diğer illerdeki e, pek çok sağlık kuruluşumuz gerçekten pırıl pırıl, tertemiz, yeni yapılmış, iki yıllık, üç yıllık, inşallah tabii depreme dayanıklı yapılmıştır yani o ayrı bir konu. Ama e, İzmir'e geldiğimizde bizim hastanelerimiz baktığımızda İzmir merkezde neredeyse yeni hastanemiz yok. Yani Bornova Devlet Hastanesi var. Yeni yapılmış olan bir binamız. Ee, onun haricinde neredeyse hastanemiz yok yani İzmir merkezde. Buca Devlet yapıldı. Buca Devlet Hastanesi yeni yapıldı. En son hizmete açılan bir hastane. Ee, o hastaneye kim teslim aldı? Biz merak ediyoruz gerçekten. Ee, gerek İzmir İl Sağlık Müdürlüğü gerek Sağlık Bakanlığı konusunda çok büyük eksiklikler var kurumda. Yarın inşallah orada da ayrı bir sıkıntı yaşamayız. Yani e, bunlarla ilgili tabii e, yeni yapabilirsiniz ama yeni yaptığınız binanın da hem sağlamlığı hem de personelin rahat etmesi açısından, hizmette e, rahat etmesi açısından gerekli planlamaların mutlaka yapılması lazım. Yani İzmir ilimizde şu an nereden baksak, geçtiğimiz günler bir açıklama yaptık biliyorsunuz. yüzde sekseni depreme dayanıksız bizim binalarımız. Özellikle eski binalarımızın yüzde sekseni depreme dayanıksız. Yarın Allah muhafaza bir deprem olsa yine bizim vatandaşlarımız, hastalarımız, bizim sağlık çalışanlarımız enkaz altında kalsa, hayatını kaybetse kim bunun sorumluluğunu alacak? Bakın İzmir Eğitim Diş Hastanesi e, Çankaya'ya taşındı. Taşınmadan önce biz defalarca açıklama yaptık o günün şartlarında. Dedik ki bak bu bina buraya taşınmasın. Yani diş hastanesi burası uygun değil dedik. E, zorla taşınıldı bir şekilde oraya gelindi. Şimdi en çürük binalardan bir tanesi orası, bina arıyorlar taşınacağız diye. Yani şimdi bizim S T K olarak, yani sivil toplum kuruluşu olarak görevimiz,
Çankaya'da ulaşım olarak kolay ama bir, yani bir arabayla gidecekseniz falan zor bir anlamda.
park yeri yok yani o yönde.
Evet, çok büyük sıkıntılı bir yer.
Hani metro falan metroya.
Evet.
Tabii yani, yani bizim yaptığımız hastane ille de e, park yeri olsun şu bu, yani yeni yapılan hastanelerde olmasına fayda var ama yani vatandaşın rahat ulaşabileceği yer olmasına fayda var. Gerek otobüse gerek metroyla ya da izbanla neyse. E, tabii o çerçevede değerlendirmek lazım. E, şimdi ne oldu mesela? Orada da geleli üç dört yıl oldu. üç dört yıl içerisinde e, tekrardan yeni bina arıyoruz.
Hı hı.
E, şimdi yazık değil mi oraya yapılan yatırım yani? Öyle değil mi? Yani oraya milyonlarca T L ya da binlerce T L hepimizin parası.
Hepimizin e, çünkü vergileri. Evet, hepimizin parası.
Hepimizin parası. seksen milyonun parası. Yani seksen milyonun parasını biz yani on lira bile olsa çarçur edemeyiz. Hani bizim büyüklerimiz derdi, devlet malında tüyü bitmedik yetim hakkı vardır, dokunulmaz derdi.
Hakkı var.
Ama bu iş bugünlerde, yani son yıllarda özellikle tamamen tersine döndü maalesef. Yani gerçekten çok üzücü, üzülüyoruz biz. Yani biz çocukken bizim en sağlam binalarımız kamu binalarımız olurdu. Bizim gözümüzde öyledir. En sağlam binalarımız. Ama şu an kamu binalarına baktığında nasıl bir sistemle yapılıyorsa ben anlamıyorum artık. İçine girmeye korkuyorsun kamu binalarının çoğunun.
Bu arada